Bahar dizisinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Bahar'da bizleri neler bekliyor olacak. Sizler de Bahar dizisini başladığı günden beri takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim sayımızı gösterin. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak. Timur ve annesi borç batağına düştü. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde rengi Timur'un annesine bir haber vermişti ve önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Timur ve annesi önümüzdeki haftalarda borçlarıyla uğraşacaklar. Borç bulmak isteyecekler ama dediğim gibi arkadaşlar tabii ki de rengi hiçbir şekilde para vereceğini düşünmüyorum. Timur'u da zorlu bir süreç bekliyor. Peki arkadaşlar Timur'a borç parayı kim verir? Tabii ki de Efsun karakterinin verme ihtimali var. Önümüzdeki bölümlerde gelen duyumlar yönünde Efsun ile de Timur Bahar'ı ve evreni ayırmak için işbirliği yapma ihtimalleri çok yüksek. Çünkü Efsun karakteri Bahar'ı hiç sevemedi. Önümüzdeki bölümlerde Bahar'a karşı her türlü ittifakı da kuracağını düşünüyorum. Sizler de Bahar dişisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.